платформа жнинг кўрт қобала я шехсаид жарджум хюратон галактик фаска малавади эзоз ажбир эвким дебал тибгарини эбақ эҳкар Çapı menüye eşya, partiyan u o saziyen sivil, on hemore kheiratın, serserat, serçavar atın. Erihiro besedama set salina lozane ve peyame eme bö Ya tekçi ve ırkçı bir temelde... 1924 Demokratik Bölgeler Partisi, Demokratik Toplum Kongresi, Halkların Demokratik Partisi, İnsan ve Özgürlük Partisi, Kürdistan Demokrat Partisi Türkiye, Kürdistan Komünist Partisi, Kürdistan Sosyalist Partisi